Arkadaşlar hepinize selamünaleyküm. Bugün sizlere masaüstü bilgisayarımı görüyorsunuz. Masaüstü bilgisayarımı masaüstü bilgisayarımızı kablosuz yani Wi-Fi'ye bağlayacağız. Wi-Fi aparatı aldık. Görüyorsunuz arkadaşlar. Şöyle üç yüz M P S. Bunun yüz elli M P S'leri de vardı ama biz üç yüzlüğünü aldık. Veri aktarımı daha hızlı olsun. Bunun markasını göremiyorum. Sadece U S B iki bin Wireless yazıyor. Fiyatı da zaten şurada gördüğünüz gibi altmış T L. B G Wi-Fi Architect. Dilimiz dönmüyor arkadaşlar. Şurada özelliklerine bakalım. Sizlerle beraber. Wireless standart. Burada bir numaralar yazıyor. Bizim bunlarla falan bir bilgimiz yok arkadaşlar. Sadece bilgisayarımızı kablosuz olarak Wi-Fi'ye bağlayacağız. Şimdi hep beraber bağlayalım arkadaşlar. Bilgisayarımızı açtık. Şurayı görüyorsunuz arkadaşlar. Şunu kapatalım. Şurada bir işaret var. Bakın. Şurayı görüyorsunuz. Şu çarpı işareti. Ben bunu tableti modem olarak kullanıyordum. Tablete bağlamıştım bilgisayarı. Şimdi tablete gerek kalmadan bu gördüğünüz aparatımızda işimizi halledeceğiz. Ürünümüzü açalım. Daha önce açmadım. Sizle beraber açıyorum. Kurulumunda dediler içinden bir C D çıkacak. Bu C D ile yapacaksınız. İçinden böyle bir şey çıktı. Bir de şöyle bir C D var.
Şu, şu da anteni. Şu kutuyu bir kaldıralım. Şimdi arkadaşlar bu parçalarımızı birleştirelim. Şu antenimizi takalım. Şöyle. Şimdi antenimizi taktık. Şöyle ayar yeri de var. Bakalım bunu orada artık bir şekilde ayarlayacağız. Arkadaşlar buradan uygulamamızın kurulumunu yapıyoruz. Ben bunları daha önce yaptım. Şöyle gördüğünüz gibi bakın arkadaşlar, bağlandık. Bilgisayarımız masaüstü. Şöyle de görürseniz bakın arkadaşlar, şöyle yapayım. Çalıştığından göre mavi ışık yanıp sönüyor. İnternetimizi kesinlikle bundan kullanıyoruz. Başka bir yere bağlı değil. Gayet güzel bir sistem arkadaşlar. Şu an yani odanın en sonunda olmasına rağmen güzel de bir çekim gücü var. Bir tane eksik çekiyor. Gayet başarılı. Herkese tavsiye ederim. Bunu almak isteyen arkadaşlar da internetten de sipariş verebilirler. Ben İstanbul Anadolu yakası e, Bostancı'daki Shell'in karşısında böyle malzemeler satan bir abi var. Ondan aldım. Ondan temin ettim. Siz de oradan temin edebilirsiniz. Açıklama kısmında zaten yazacağım. Allah'a emanet olun. Hayırlı günler.